Ürün gönderiyor. Nasıl laboratuvara? Akredite laboratuvara. Nasıl akredite laboratuvara? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yetkilendirdiği, ya bu laboratuvar düzgün ölçümler yapıyor dediği laboratuvara gönderiyor arkadaşlar. Biz Avrupa Birliği içinde ürün yaptığımız için Alman Seres Kurumu ürünlerimizin numunelerini Almanya'da Eurofins laboratuvarına götürerek orada analizler yaptırıyor arkadaşlar. Analizler sonucu altı yüz küsür parametrede insan sağlığına zararlı malzeme var mı yok mu bu ürünlere bakılıyor. Şayet ürünlerin içerikleri olumlu gelirse geldikten sonra bize diyorlar ki evet, siz bu ürünleri Avrupa'da bio olarak satabilirsiniz, sertifikanız budur. Yurt içindeki Organik Sertifikasyon Kurumu da evet arkadaşlar, ürünleriniz bu sınavların tamamını geçti, başarılı oldu. Biz size organik sertifika düzenliyoruz, numara da veriyoruz, bunu kullanabilirsiniz diyor. Şimdi burada bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Organik sertifika bizim gibi doğadan toplama ürün yapan bütün firmalarda her yıl yeniden alınan bir sertifika. Yani biz e, firmamızın gıda işletme sertifikasını hayatımızda bir kere alıyoruz. Ve onunla sürekli ticaret yaptığımız sürece üretim yapabiliyoruz. Ama organik sertifika öyle değil. Bu ürünler her yıl yeniden çıkıyor. Temin anlattığım süreçler, yani toplama alanının gezilmesi, devletin toplayabilirsiniz raporunu vermesi komisyon kurduktan sonra, ardından Organik Sertifikasyon Kurumu'nun gelerek alanı incelemesi, ardından ürünlerin toplanması, ardından ürünlerin kurutulması, ardından kurutulan ürünlerin laboratuvara gönderilerek içerik tayinlerinin yapılması, oradan da sınıf geçildikten sonra sertifikanın tanzim edilmesi. Yani bu bahsettiğim bütün süreçler her yıl yeniden yaşanıyor. Yani organik sertifikasyonu biz arkadaşlar her sene yeniden bir yıl